Balık ve yükselen burcu balık olanlar, merhaba. Temmuz ayına kadar, yani Temmuz ayının 21'ine kadar gündeminizde flörtler var. Yani flörtlere açık olduğunuz, yeni ilişkilere açık olduğunuz bir zamandasınız. Aslında hayattan biraz da keyif aldığınız bir dönemdesiniz bu dönem. Daha enerjik hissedebilirsiniz, daha hobilerinize vakit ayırmak, hayattan keyif almak istediğiniz bir zamandasınız. Belki spekülatif yatırımlara merak salacaksınız. Belki yatırım yapmak isteyeceksiniz ya da çocuğu olan bir balık burcuysanız çocuğunuzla biraz daha vakit geçirmek isteyeceğiniz bir zamandasınız. Şimdi ayın 13'ünde bir dolunayımız var ve Oğlak Burcu'nda plütonik bir dolunay olacak arkadaşlar. Bu sizin sosyal çevrenizle alakalı bırakmak istediğiniz ne varsa, şu zamana kadar bir türlü duygusal anlamda kopamadığınız, devam ettirdiğiniz ne kadar ilişkiniz varsa buralarda bazı farkındalıklar kazanmanızı ve buralarda bazı konuları artık sonlandırmanızı size getirecek. Bu dolunay size yeni fırsatlar verebilir, yeni kapılar açabilir ya da bir derneğe üye olmak istiyorsunuzdur da buna bir türlü başlayamamışsınızdır. Bu dolunay bunu da size getirebilir. Ayın 21'inden sonra ise çok yoğunsunuz. Günlük işleriniz çok fazla, koşturmalar çok fazla. Yeni bir iş olur, yeni sözleşme olur, yeni çalışma arkadaşları olur, yeni sorumluluklar olur gibi gibi oldukça faalsiniz. Sağlığınıza burada dikkat etmenizi tavsiye ediyorum size. Ay boyu Venüs İkizler Burcu'nda ve sizin aile evinizde. Yani ailenizde ilişkiniz mükemmel, evdesiniz, mutlusunuz ve çok konuşkansınız. Belki yeni bir ev almak, belki evi tadilata sokmak, belki evde yeni bir yeni bir obje almak gibi yenilikler size getirebilir. Şimdi ayın 6'sından sonra Merkür Yengeç Burcu'na geçecek ve sizin 5. evinizde, yani ilişkilerle alakalı daha hassas, biraz daha objektifliğinizi kaybetmiş olarak kendinizi bulabilirsiniz. Merkür biraz da iletişim demektir. Yani oralarda çok iletişime açıksınız. Yeni ilişkiye, çocuklarla iletişiminiz güçlenecektir. Flörtünüzle belki bir tık ciddiyete adım atacaksınızdır. Ya da yatırımlarla alakalı desteklenen bir enerjidir. Yatırımlarla alakalı destekleyici bir enerji altında olacaksınız. Ayın 13 ve 18 arası Merkür Güneş kavuşumumuz var ve 5. evinizde, yani yeni bir ilişki için, ne bileyim belki de size bir bebek de getirebilir, bebek haberi de verebilir ya da yeni bir yatırım için çok güzel bir tarih. Bu tarihi not edin arkadaşlar. Şimdi ayın 6'sından sonra Mars Boğa burcuna geçecek. Boğa demek dinginlik, hedef demek, odak demek. Boğa burcundaki bu mücadeleniz ise yakın çevrenizle alakalı olacak sizin. Yani yakın çevrenizde daha gözlemci, daha hedef odaklı, daha aklı başında tavırlar sergiliyor olacaksınız. Belki size yeni bir sözleşme getirecek, Belki yeni bir araç almak isteyeceksiniz ya da bir yeni eğitime başlayacaksınız. Bunların hepsi size bu hayatta biraz daha konfor sağlayacak, sizi biraz daha güvende hissettirecek adımlar olacaktır. Yalnız ay sonunda Mars ve Uranüs kavuşumumuz var. Lütfen ay sonu özellikle araç kazalarına, aracınızın bozulmasına karşı ekstra önlem alın ve sağlığınızla alakalı bir tık daha dikkatli olmanızı, ani öfke patlamalarından da uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Sevgiyle kalın.